Hepinize hemen menekşeyelim. Merhaba menekşelerim. <clears throat> Hiç uzatmayacağım lafı. Bugün sizlerle beraber yılbaşı ile ilgili, biliyorsunuz yılbaşı çok yaklaştı. El işleri ve hediyeler yapacağız. Uzun zamandır gerçek hayatta video çekmiyordum. Ama şimdi çekeceğim. <laughs> Neyse. O zaman hemen başlayalım. Tabii ki de böyle olmuyor, biliyorsunuz değil mi? Ben kapatıyorum. Şu şekilde bir adet daha geç ve birkaç tane kağıt aldım. Bunlarla şimdi kar taneleri keseceğiz.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.
Evet menekşelerim, onları bastım kar tanelerini. Şimdi şu şekilde bir yılbaşı şapkası yaptım. Yapıştırdıktan sonra şu şekilde oldu. Bazıları olmadı, düzelttim. Ve son olarak böyle bir yılbaşı ağacı yaptım. Şimdi bunları birleştirelim. Bu şekilde bir defter oluşturdum.
Benim iki
Bu şekilde <clears throat> başlangıcında böyle bir yılbaşı ağacı var. Diğer sayfasında Öykü PK XD yazıyor ve kar taneleri. Burada yılbaşı şapkası. Ve burada da hoş geldin 2025. 2025 yılı size sağlık ve mutluluk getirsin. Mutlu yıllar Öykü PK XD ailesi. Evet, bu şekilde. Hepinize mutlu yıllar. Sakın sakın videoyu kapatma. Arkadaşlar video şimdi devam edecek. Şimdi Ada'ya erken bir yeni yıl hediyesi vereceğim. Tabii ki de ben ona başka yeni yıl hediyesi alacağım ama PK XD'den ona bir pet, yeni hesap açıp pet aldım. Şimdi onu ona hediye edeceğim. Gidiyoruz. Evet menekşelerim. <clears throat> Şimdi ben geldim, Ada'yı çağıracağım. Ada! Ada bir gel. Ada'nın hesabına girdim şu an. Ada!
Ne var?
Evet arkadaşlar, gel bakalım Ada.
Ya ne vereceksin ya?
Şimdi Ada'ya arkadaşlar erken bir yılbaşı hediyesi vereceğim. Yani hediye yaptım Ada'ya uğraşıp. Şimdi tabii ki de bunu sonradan yeniden hediye vereceğim ama şimdi öylesine bir hediye vermek istiyorum. Al.
Merhaba öğretmenim.
Yaygın bir şey koy. Daha bende yok bu ya, kıymetini bil. Adanın kötü peti yok arkadaşlar.
Kirpi.
Tamam. Evet arkadaşlar, Ada'ya bir hediye verdim. Yılbaşı hediyesi gibi. Ama tabii de yılbaşında da hediye yapacağım.
Evet. Yani. Hayır.
Ada sen de bana yapacaksın o zaman.
Ne yapıyorsun? Haber? İyi misin?
Ada ben sana yapacaksam sen de bana yapacaksın.
<laughs>
Tamam. Evet Menekşe'm, o zaman bir konfetiyle videoyu kapatıyorum. Yuuu.
Ben de neredesin?
Yuuu. Evet Menekşe'lerim.
Arkadaşlar ben de konfeti.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Hoşçakalın, bay bay.
Bye. Altı konfeti.